Merhaba arkadaşlar. Bugün ekmek nasıl edilir annemle birlikte onu göstereceğiz. Başla anne. Böyle döndürerek çeviriyorsunuz arkadaşlar. Anne bir şeyler söylemek ister misin?
Hayır.
<laughs> Burası Afyon Dinar arkadaşlar. Şöyle ekmek sacımızı da göstereyim. Şöyle. Burada güzel ekmeklerimizi yapıyoruz. Şöyle hamurlarımız var. Şöyle sabahtan beri yaptığımız ekmekler. Bükme falan yaptık. Peynirli bükme.
Çay içtik.
Şöyle videoya çekeceğim diye ekmek de çok güzel olmuş. Çırpıyoruz arkadaşlar. Çünkü çırpmak bunun püf noktası. Çırpmazsak ekmek kıtır kıtır olur, güzel olmaz, değil mi anne?
Evet. Unlu gelir.
Bir elimde telefon, bir elimde ekmek çeviriyorum. Çırpıyoruz arkadaşlar. Sonra buradaki ekmeğimiz bakın çok güzel kızardı. Bunu alıyoruz. Koy anne. Yeni ekmeğimizi serip onu pişiriyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ekmeğin düz tarafı koyamadım şu an. Bay bay yap anne.
Bay bay.